Severim ben seni candan içeri Yolum geçmez bu erkenden içeri Nere varır isem gönlüm dolusun Seni nerede koyam bundan içeri Beni sorman bana Ben de değilim Bir ben vardır bende benden içeri Beni benden alana ermezelim Kadem kim basar, sultandan içeri. Tecelliden nasip, erdi kimine. Kiminin maksadı, bundan içeri. Kime dokunduysa ol dost nazarı. Onun şulesi var günden içeri. Meğer Yunus'un gözü takıldı dosta. Ki kaldı kapıda, ondan içeri.